هم این ور خورم اون ور یه صدا.
موشک همین الان اسرائیل حمله کرد، موشک زدن و احتمالاً کشته داریم ایران مردم داشتن.
Sözde bir dünya düzeni, sözde uluslararası hukuk var ama bazı ülkeler için bu kurallar sanki hiç yazılmamış gibi. İsrail nasıl oluyor da başka ülkelere rahatça saldırabiliyor, roket atabiliyor, hava operasyonları düzenleyebiliyor? Cevap çok katmanlı ve düşündüğünden daha sistematik. Hazırsan başlıyoruz. Birinci neden, Amerika Birleşik Devletleri desteği. İsrail'in arkasında duran dev bir güç var. Amerika Birleşik Devletleri. Askeri yardım, ekonomik destek, diplomatik koruma. Tüm bunlar İsrail'i adeta dokunulmaz kılıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde aleyhine çıkabilecek kararlar çoğu zaman A B D tarafından veto ediliyor. İsrail'in uluslararası yaptırımlara maruz kalmaması bu sayede mümkün oluyor. Sırtını dünyadaki süper güce dayamış bir ülke, haliyle daha özgüvenli ve saldırgan davranabiliyor. İkinci neden, askeri kapasite ve teknoloji üstünlüğü. İsrail, Orta Doğu'nun en teknolojik ordularından birine sahip. Gelişmiş hava kuvvetleri, insansız hava araçları, istihbarat servisleri ve hatta siber savaş gücüyle donatılmış durumda. Demir Kubbe isimli hava savunma sistemi saldırılara karşı anında karşılık verebiliyor. Ayrıca resmi olarak kabul etmese de nükleer silaha sahip olduğu da yıllardır konuşuluyor. Bu denge bölgedeki diğer ülkeleri sindiriyor, caydırıyor ve sessiz kalmaya zorluyor. Üçüncü neden, önleyici saldırı politikası. İsrail, tehdit hissettiği an askeri operasyona başvurmakta tereddüt etmiyor. Bu doktrine göre, düşman bir hamle yapmadan önce onu etkisiz hale getirmek meşru kabul ediliyor. Suriye'deki İran destekli gruplar, Hizbullah hedefleri ya da İran'ın nükleer tesisleri. İsrail, bu bölgelerde defalarca operasyon düzenledi ve çoğunu üstlenmeden geçti.
Ancak gerçek şu ki birçok saldırı sivilleri de etkiliyor, gerginliği artırıyor ve uluslararası hukuku zedeliyor. Dördüncü neden, uluslararası sistemin çifte standardı. Aynı eylemi başka bir ülke yapsa, dünyayı ayağa kaldıracak yaptırımlar devreye girerdi. Ama iş İsrail'e gelince batılı devletler ya sessiz kalıyor ya da sadece kınamakla yetiniyor. Bu da İsrail'in hukuku değil, gücü dikkate alarak hareket etmesine yol açıyor. Yani hukukun üstünlüğü değil, güçlünün hukuku geçerli oluyor. Beşinci neden, medya gücü ve algı yönetimi. İsrail, özellikle Batı medyasında çoğu zaman mağdur ve savunmada olan taraf gibi lanse ediliyor. Saldırılarını meşru müdafaa çerçevesinde sunuyor, kamuoyunu kendi lehine yönlendirmeyi başarıyor. Oysa gerçek tablo çok daha karmaşık ve acı verici. Filistinli sivillerin yaşadığı dramlar, medya filtrelerinden geçerken etkisini kaybediyor. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz: İsrail'in rahat hareket edebilmesinin arkasında sadece silah değil, sistematik bir koruma var. Siyasi destek, askeri caydırıcılık, uluslararası hoşgörü ve medya kontrolü birleşince ortaya dokunulmaz bir aktör çıkıyor. Ama unutmamak gerekir ki sessizlik onay değildir. Gerçekleri görmek ve göstermek herkesin sorumluluğu. Sen de bu videoyu paylaşarak daha fazla kişinin gözünü açmasına katkı sağlayabilirsin. Abone ol, çünkü yeni videolarda daha çok bilinç, daha çok gerçek var.